Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bilgisayar Mal'dan aldığım bir türev sorusunu çözüyorum. Bir ürünün alış fiyatı x T L, satış fiyatı y T L'dir. Y eşittir x kare eksi on bir x artı yüz yirmi yedi bağıntısı varsa bu ürünün satışından en az kaç T L kar elde edilir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada biz kardan bahsediyorsak yani satışın alış fiyatından fazla olması demek bu. Yani y eksi x'i arıyoruz biz burada. Y de zaten x cinsinden burada verilmiş. Bunu şöyle yazıyorum. X kare eksi on bir x artı yüz yirmi yedi. Yukarıda bir de eksi x var. Bunu da yazdım buraya. X kare eksi on iki x artı yüz yirmi yedi. Bu kar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize karın en küçük olduğu değeri soruyor. En az olduğu değeri soruyor. O halde biz bunun, bu fonksiyonun bir e, türevini alırsak ve sıfıra eşitlersek x'in ne olduğunu bulabiliriz. O zaman türevini alıyorum bunun. Şöyle yapayım. iki x eksi on iki eşittir sıfır dedim. X buradan altı çıktı. Şimdi arkadaşlar biz anladık, anladık ki x eşittir altı olduğu zaman bizim karımız en küçük olacak. O zaman artık ben karda yani şu fonksiyonda x gördüğüm yere altı yazacağım. Bunu da şöyle yukarıda yazıyorum. Şimdi x'in karesi yani altının karesi otuz altı eksi on iki çarpı altı yetmiş iki artı bir de yüz yirmi yedi var. Şöyle bunlar giderse burası eksi otuz altı olacak. yüz yirmi yedi eksi otuz altı. Bu da doksan bire eşit. Cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıyeten de yapamadığınız soruları Instagram'dan atarsanız onları da çözerim. İyi günler dilerim arkadaşlar.